Herkesin önünde rezil olacaksınız. Belki de dayak yiyeceksiniz.
Bu ne saçmalık. Delirdin mi sen? Hem o keseyi ve anahtarı büyük geline sen verdin değil mi? Hepiniz buraya geldiniz ve buradaki yemekleri yediniz. Bu beni gerçekten mutlu etti dostlarım. Bundan sonra da yeniden sizin dualarınızı almayı umuyorum.
Efendim, altın verecektiniz.
Sizi daha sonra tekrar çağıracağım. Şimdilik teşekkür ederim.
Giriciyi bırakın. Siz bize yalan mı söylediniz?
Siz sahtekar mısınız, ha?
Saygılı ol.
Bayım, garibana saygı öğretme. Siz burada bizi kandırıyorsunuz. Büyük bir dolandırıcısınız. Adınız bir şey ifade etmiyor.
Dev Narayan Çandel. Kahrolsun! Dev Narayan Çandel. Kahrolsun! Dev Narayan Çandel. Kahrolsun! Dev Narayan Çandel. Kahrolsun! Dev Narayan Çandel.
Birazcık sakin olun. Lütfen.
Kahrolsun! Dev Narayan Çandel.
Sakin olun.
Kahrolsun! Dev Narayan Çandel. Kahrolsun! Dev Narayan Çandel.
Rica ediyorum.
Kahrolsun! Dev Narayan Çandel.
Durun lütfen.
Kahrolsun! Dev Narayan Çandel. Kahrolsun! Dev Narayan Çandel.
Sakin olun.
Kahrolsun!
Altın paralar nerede? Sana altın paralar nerede dedim.
Onları kasaya koymuştum.
Kasa mı çaldı yani? Kasa mı yoksa sen mi?
Baba!
Anlayamıyorum. Onlar nasıl kayboldu dev baba bilmiyorum. Ben onları kasaya koydum ve sonra kilitleyip anahtarı yanıma aldım. Gerçekten bilmiyorum.
Sana ne dedim? Bunu yapmamalıydın ve kim bilir o kese çalındı mı yoksa hiç mi yok?
Ağzından çıkanlara dikkat et. Dışarıda bana atılan sloganları duyabiliyor musun? Dev Narayan Çandel aptal bir adam değil. Böyle bir köylü kıza hakaret etmek için kendi itibarını hiçe saymaz. Bu yüzden laflarına dikkat et. Ve sen, senin bu lüks yaşama düşkünlüğünün farkındayım ama ben de bu kadar ileri gidebileceğini bilmiyordum doğrusu. O para kesesini ben bir şey yapmadan önce geri vermen senin için daha hayırlı olur.
Onlar bende değil, yemin ederim. Bilmiyorum, en son kasaya koymuştum. Benim bu tarz altın ve paralarda gözüm yok dev baba.
Hey, en dürüst insan bile o altınları görünce açgözlülük yapabilir. Sen kimsin? Kimsin sen?
Munyatolla köyünden aptal bir kız.
Evin en büyük gelini. Böyle büyük iddialarda bulunmadan önce ne söylediğini bir düşün.
Kuhu yenge böyle bir şey yapmaz.
Evet yenge. Sabah mutfakta meşguldün. Belki de orada düşmüştür kese. Hatırlamaya çalış.
Hayır, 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 hatırlıyorum. O keseyi kasaya koydum. Kilitledikten sonra anahtarı yanıma aldım ve... Hala sen de yanımdaydın değil mi?
Ben de onun yanındaydım. Keseyi kasaya koydu ve onu kilitledikten sonra anahtarı yanına aldı. Ama size nasıl açıklayacağım ben bunu?
Ve sonra oradan yok oldu.
Hey, açıklama yapmayı bırak. Onu hala tanımıyor musunuz? Anlasanıza, bu bir oyun. Kuhu'ya hakaret etmek için yapılan bir komplo. O deneyimli bir oyuncu. Benim babam Dev Narayan Chandel.
Sen artık haddini aşmaya başladın Rajeev. O aptal kızın tüm altın paraları çaldığı ortada işte.
Hayır baba. Kuhu yengemin böyle bir şey yapacağını hiç sanmıyorum ben. Bir açıklamaya gerek yok. Hepimiz ona güveniyoruz zaten. Sen merak ediyorsan o zaman bütün ev aranacak. Her köşe aranacak. Hiç endişen olmasın. Paralarım bulunacak. Mukesh! Govind! Mukti!
Buyurun.
Dinleyin. İçinde altınlar olan bir kese kayboldu.
Kayıp mı yoksa çalındı mı?
Mutfaktan arka bahçeye kadar, ahırdan avluya kadar her yere bakın. Her köşeyi didik didik arayın. O kese bulunacak. O keseyi kim bulursa ödül olarak 10.000 rupi alacak.
10.000 rupi mi?
Doğru duydun, 10.000 rupi. Hadi çabuk gidin. Bu işte onlara ben de yardım edeceğim. Keseyi bizzat arayacağım. Ve odamdan başlayacağım aramaya.
Hey, neden tek arayacaksın ki? Karın da sana yardım edecek. Hadi.
Evi böyle arayarak hiçbir şey bulamazsınız. Biliyorum. Bu tür hırsızlık ve yağma olaylarını çok gördüm. Eğer hırsız akıllıysa evi aramanın hiçbir anlamı yoktur. Yok. Başka bir şey yapmak istiyorsan önce git ve dışarıdaki adamların sloganlarını durdur o zaman. Bu işi sen halledeceksin.
Dev, bu kız onları nasıl durduracak?
O zaman üstündeki tüm mücevherleri çıkarıp gidip dışarıdaki fakirlere bağışlayabilirsin.
Büyük gelinin takıları sadaka olarak verilmez. Uğursuz sözler söylüyorsun.
Hala, bence sadece evin dışında değil, evin içinde de hakaret duyacak. İftira dolu sloganları durdurmak istiyorsun değil mi? O zaman kendi kasanı aç. Ha? Kasanı aç ve dışarıdakilere para dağıt. Nasıl? Nakit baba, nakit. Yeterince param var. Nakit dağıt ve herkesin ağzını kapat. Ama bunu yapmayacağını biliyorsun. Çünkü şu an ne yapıyorsan, Kuhu'ma hakaret etmek için yapıyorsun. İçindeki bu nefret duygusu iyi değil baba. Yanacaksın. Ve sen bir şeyi unutma. Diyeceklerimi iyi dinle ve iyi anla. Bugünden sonra eğer onun emrine uymaya çalışırsan sen unutma ki Kuhu, altınların senin namusun. Sen büyük gelinsin. Bu altınlar bu evin gururu, Çandel ailesinin gururu ve ben senin kocanım. Bu mücevherler kocanın onuru.
Belli ki bu odada değil Sanciv.
Ama bir yerlerden başlamamız lazım Hansini.
Sanciv her yere bakıyor. Televizyonun arkasındaki keseyi bulursa büyük bir sorun çıkacak. Bu adam aklını kaçırmış. Bir şekilde onu bulacak.
Git buradan. Kuhu, rica etmiyorum. Emrediyorum. Kendi mücevherlerini o adamlara sadaka olarak vermene gerek yok. Anladın mı? Ve sen de dışarı çık. Adamlar hala bağırıyor. Git ve söyle onlara. Hiç kimseye altın para verilmeyecek. Biraz aşağılanmaya maruz kalacaksın. Bu sayede gururun herkesin önünde incinmiş olacak. Belki tavrın değişir. Akıllanırsın. Ondan sonra mümkünse ellerini kavuştur ve onlardan af dile. Bir başkasından af dileyince hiçbir şey kaybetmezsin.
Ben itibarımı kendi başıma korurum.
Dev baba!
Sakın ha! Seni uyarıyorum Kuhu, onun arkasından gidemezsin.
Dev Narayan Çandel kahrolsun! Dev Narayan Çandel kahrolsun! Dev Narayan Çandel kahrolsun! Dev Narayan Çandel kahrolsun! Bayım, fakirin ahını almayın. Bu hiç iyi değil.
Bir insanı ümitlendirmek sonra yıkmak yanlış bir şeydir. Bunun günah olduğunu biliyorum ama maalesef bir bağış yapılamayacak.
Dev Narayan Çandel kahrolsun! Dev Narayan Çandel kahrolsun!
Bakın, bugün özel gün. Bugün hayır yapmak büyük önem taşıyor. Gerçekten düşündüm de altın bağışlayarak günahlarımın bir kısmını affettirebilirim belki.
Baba bırak dedim.
Hey,
Sakin olun, sakin olun, dur.
Kibirli bir insan kimseye ait değildir. Sen benim çocukken tanıdığım babam değilsin.
Ne yazık ki kötü bir şansım var. Hiçbir zaman günahlarım hafiflemedi. Hatta onlara ümit verdikten sonra umutlarını yıkarak bir günah daha işledim. Öfkenizde haklısınız ve mümkünse bu yaşlı adamı bağışlayın. Affınıza sığınıyorum.
Dev baba. Bekle lütfen.
Ne yapıyorsun Kuhu?
Kuhu yerine geç.
Lütfen beni durdurma Rajeev. İşte, işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.